Mü? Yarınları gördüm astral arakatlarda. Dahası yarınlardan öte günlerde. Korkunun umacısı çıktı karşıma. Her ortamda sinirli bekçiler. Rüzgara karşı yol alırken ben anladım ki bedenim benden öte gitmekte. Herkes yanlış kalmış aslında. Varlıklar birbirinden korkmakta. Her şeyin anda yaşandığını bilen ben geleceğe yazarken neden korku, neden kargaşa dedim içimden. Sonra daha öncesi günlere giderken anladım ki bilinç atlayan gezegenimizmiş meğer biz ona yetişemezken. O bizden uzaklaşmak iken bilinçler üç boyut yaşadığı yerler dört boyut olursa olacağı buydu dedim içimden. Yarın bugün mü acaba derken dini tekamülünü tamamlamayan varlıklara yardım ederken aslında diğer varlıklarla farklı olmadığını anlamıştım yeniden. Dört boyut paralel evrenleri gezerken. Belki de en münasibinin dört B paralelleri olduğunu görmüş oldum yeniden. Kendimi yüksek benime emanet etmiştim. Onun isteği durumlarda öncüydüm. Yeniden başlarken tekamülün sonraki kısmına ben ruhumu emanet ettiğim en büyük parçamı selamladım yeniden. Yarın bugün mü acaba derken her şeyin bir illüzyon olduğu dün ve yarında sevgiyi bilince dönüştüren, ezoterik anlamda içsel şifamı bütünsel hale getiren, benim direncimi gözlemleyen, sesini ve tınısını duyduğum yüksek benimle daha çok gezeceğiz o paralel evrenlerde. Yarın bugün mü acaba derken yanına sokulduğum yüksek benimle bütünsel anlamda olan bilincime beraberce uzanacağız.